Destur! Padişahı alem fena, Hünkârül Berreyn, Hakanul Bahreyn, Ebul Feth, Sultan Mehmet Han Hazretleri.
Koskoca Konstantiniye'ye girdik ama bu gönül Adem'inin sarayına giremedik.
Mehmed Fetihler Sultanı yeni bölümde neler olacak? Siz de benim gibi fethi arzulayanlardansanız yorumlara İslâmbol yazın, sayımızı bilelim. Sultanımız fetih kapılarını açmak, Konstantinopolis'i fethetmek, onu İslâmbol yapmak için tüm hazırlıklarını tamamlama yolunda ilerliyor. Fetih günü yaklaştı. Gemileri karadan yürütme çalışmaları bu bölümde hızla ilerleyecek. Bölüm sonunda gemiler karadan yürütülmeye başlanacak. İmparator Konstantin buna engel olamayacak. Sabah kalktıklarında büyük şoka uğrayacaklar ve orada anlayacaklar. Bir kez daha Mehmet durmayacak denilecek. Bu bölümde Eyüp Sultan Hazretlerine yer verilecek. Onun mezarı bulunacak ve orduya manevi zafer hakim olacak. Çandarlı Paşa'nın Notaras ile görüşmesi bekleniyor. Gemiler karadan yürütüldükten sonra da olabilir. Daha önce hain Ferhat Paşa Konstantin'e söylemişti. O geri dönmek istiyor demişti. Platon onunla görüşebiliriz. Bu savaşı bitirebilir diyecek ve görüşmeler başlayacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.